Herkese merhaba. Açık Dürüst'e hoş geldiniz. Ben Dali Hoka. Hakikati anlatmaya başlıyorum. Hazır olalım. Önce biraz astroloji raporu vermem uygun sanırım. Çok yani birbirine çok zıt iki faktör tarafından çekiştirildiğimizi öğrendim. Ben de diyorum niye böyleyim? <laughs> Yani bir değişim sürecindeyiz ve çok köklü bir değişim. Tamamen insan yapısı, bir takım sistemler hem insanı hem doğayı sömürdüğü için <laughs> ve bunu yıllardır yapa geldiği için artık çalışmıyor ve de bir yıkım söz konusu. Ama ne olursa olsun hani ne kadar işte küflü ve küçük ve kötü kokulu ve karanlık bir ev olursa olsun orası doğup büyüdüğümüz ev olduğu için yine de bir yas duygusu var. Öbür taraftan da yeni olan gelecek halimiz diyelim ya da yeni dünya bir çağırıyor bizi. Öyle böyle değil yani, tutup çekiyor <laughs> hatta ve de elbette yani geriye dönmek üzerine değil hayat, ileriye evrim, ileri doğru yaşanıyor. Bu böyle kalkıp hani çok parası olan biri evrimi değiştireceğim falan öyle bir şey yapamaz, yapamıyor yani. Ve ama iki böyle yani iki bacağımızdan tutup böyle açılıyor gibiyiz. O yüzden bugün İngilizce çok popüler, Amerika'da Amerikalıların çok kullana geldiği bir deyiş. Türkçe'de o kadar tanınmadığı için ben de hani bunu popüler hale getireyim istedim. Hem de yani paylaşayım. Tepki verme, yanıt ver. Hem de bakın kafiyeli. Tepki vermek çünkü hem yani eski halimizde çok kabul görmüş bir şey. Ne yapayım ben de sen öyle yapınca böyle tepki veriyorum diye hani bir meşrulaştırılmış bir şey. İnsanım ben de tabii ki tepki vereceğim gibi. Oysa tepki aslında teknik olarak hayvani tarafımızın, hayvan tarafımızın bir eylemi denebilir. Tepki veren ya da tepki vermek isteyen tarafımız hayvani ve insansa bir yanıt verme becerisine sahip. Bunun için de biraz çok yani hakikaten birkaç saniye zamana ihtiyacımız var sadece. O yani bir tepki vermekle yanıt vermek arasındaki fark. Araba kullanırken mesela böyle yani arkamdan gelip <laughs> böyle yani bu şu kadar dibime gelip hiçbir şey de yapmayan biri mesela. Yani oradan beri o şekilde takip ediyor mesela. Önüme geçtiğinde ben de aynısını ona yaşatma hissi hani doğuyor. Bak nasılmış diye. Hani bu bir tepki mesela. <laughs> Oysa hani bir yanıt, ya böyle bir durumda özellikle trafikte bir yanıt vermeye bile gerek yok. Ama mesela yanımdan geçerken o çok kızıyor şimdi mesela. Ben o sakinlikte araba kullandığım için. Bu arada yani sakinlik dediğimde hızlı sürmüyorum diyelim. O böyle hızlı gitmek istiyor. <laughs> Yanımdan geçerken böyle huzurlu bir ifadeyle bakıp gülümsüyorum mesela. Bu bile bir yanıt sayılabilir. Hani falan diye hani bir tepki vermek yerine. Genel olarak yani bir taraftan insanız. Böyle hani bütün sinirlerimiz alınmış gibi yaşamak değil burada bahsedilen şey. Sadece pratiği bir bilinç olarak oturtmak. En azından tepki vermenin insani bir şey olmadığı, daha ilkel, hayvani, işte o baz bilinç diye tabir edilen halin bir ürünü ve de bir zincirleme reaksiyona neden oluyor. Bir çözüm üretmiyor tepki. Daha Robotik bir şey denebilir ve de kendini tekrarlayan deneyim yaratıyor. Bir evrime yol açmıyor. Biraz zaman tanıyıp ki yani zaman içinde bu pratiğe alıştıkça, tepki verme, yanıt ver pratiğine alıştıkça o süre de kısalıyor. Yani hakikaten sadece bir anlığına, yani o tepki verme motivasyonu geldiğinde bir anlığına bile durduğunda insan uygun bir yanıt bulabiliyor. Bu bazen hiçbir tepki vermemek bile uygun bir yanıt olabilir birçok durumda. Burada önemli olan şey ne kadar tepkisel olduğumuzun bilincine varmak sanırım. Çünkü o zaman bir kere en önemlisi kendimizin o halinin gözlemcisi olabiliyoruz. Bir böyle bir makine gibi hani buradan vur, buradan tepkisini ver, oradan etki tepki, o kadar kontrolsüz olmamaya başlıyor insan. Biraz daha ne yaptığının bilincinde yaşayabiliyor bir şekilde. Ve de evet, sadece yani nerelerde tepki verdiğimizi bile keşfetmek büyük bir gelişme olabilir. Tepki verme, yanıt ver. Söyleyeceğim budur. <laughs> Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sizlerle bir boyutta buluşabiliyor olmak benim için bir onur. Çıplak ayak toprağa basmayı, dünyanın bir parçası olduğumuzu hissetmeyi, su içmeyi ve nefesi kullanarak sıkışmış enerjileri değiştirip dönüştürebilmeyi hatırlayalım. Nefes konusunda ustalaşmamız şart. Bu da aynı zamanda evet bir yanıt vermeyi kolaylaştıran şeylerden bir tanesi nefes. Nefesi kullanarak bir tepki vermek yerine yanıt verebilir hale gelebiliriz. İnsan nefesini tutuyor çünkü mesela o nefesi tuttuğunda bir tepki vermeye daha hayvani davranışları da doğuran şeylerden bir tanesi nefesi tutmak. <sighs> Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.